Bir dakika. Hekimoğlu'nun bazı kişilerden ve vakıflardan aldığı bir takım bağışlar vardı. Şimdi onları bulacağım size.
İpek Hanım, ben bu duruma artık gerçekten üzülmeye başladım.
Pardon, anlayamadım.
Yani bu adam sizi mahvediyor İpek Hanım, farkında değil misiniz? Bu adam 8 sene çalıştığı kuruma bir kuruş bile kazandırmamış. 8 sene içinde sizi bir kere bile dinlememiş. Sabahtan beri verdiğiniz şu mücadeleye bakar mısınız? Helak oldunuz vallahi.
Tam öyle denilemez.
Evet, tam da böyle denebilir. Üstelik 8 senede bu adam hiç değişmemiş. Ya o değişemiyor ya siz onu değiştiremiyorsunuz. Kaç kere otoritenizi yerle bir ettiğini, size yalan söylediğini, başka doktorların önünde küçük düşürdüğünü ben bile şurada geldiğim birkaç gün içerisinde görmüş oldum.
İnanın ben de kendisinden çok hoşlanmıyorum. Hatta nefret ediyorum denilebilir Vahap Bey. Ancak işini korumaya çalışıyorum. Sizce bu ne anlama geliyor?
Ondan nefret etmediğiniz anlamına geliyor.
Bakın Vahap Bey, siz beni hala anlamadınız. Ben insanları sevdiğim için korumuyorum. Bu hastane için değerli olduklarından dolayı koruyorum.
Hayır, bu söylediğinizi tam olarak yapan benim. Siz çok affedersiniz ama birçok kadının düştüğü hataya düşüyorsunuz. Duygusal davranıyorsunuz İpek Hanım.
<laughs> Pardon, anlayamadım. Kadın olduğum için duygusal davrandığımı mı düşünüyorsunuz Vahap Bey?
Aynen.
Harika bir mantık. Gerçekten hayran kaldım şu anda size. Peki, şöyle anlatayım ben. Bu ülkede birçok alanda birçok sayıda kadın yönetici var. Ve inanın hiçbirimiz duygusal yönelimlerimizle buraya gelmedik, emin olabilirsiniz.
Yok, siz beni yanlış anladınız. Bakın, şunu demeye çalışıyorum. Yani şimdi insanın sevdiğini koruması tabiatı gereğidir. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum size.
Evet, size daha önce de söylediğim gibi Hekimoğlu'yla aramızda ima ettiğiniz biçimde bir ilişki yok.
Peki. İpek Hanımcığım bakın, eğer doğru takımı kurarsak, birbirimizle iyi geçinirsek, gemiyi yönlendireceğimiz şey...
Evet, benim iyi geçinmek gibi bir derdim de yok Vahap Bey.
Ha, o zaman cümlemi şöyle değiştireyim. Evet, doğru. Bu bir takım değil. Bu bir gemi de değil. Çalışabilmesi için birbiriyle uyumlu olması gereken bir makine de değil. Çok haklısınız. Bunların hepsi birer zırva. Ama gerçek olan bir şey var. Burası bir ticarethane. Ve siz, tırnak içinde söylüyorum, arkadaşınıza kıyamadığınız için, onu kayırdığınız için zarar eden bir ticarethane. Bunu sakın unutmayın İpek Hanım. Olur mu? Sakın.
Aa, işte bu.
Bana bak be.
Ne balı be? Hep sana, hep sana. Biraz da bana gelsin bu zarlar.
Merhaba beyler, umarım bölmüyorum.
Ne yapıyorsunuz acaba burada?
Tavla oynuyoruz, görmüyor musun? Daha doğrusu o oynuyor, ben oynayamıyorum. Oyna.
Vahap benim ensemle boza pişirsin. Siz burada tavla oynayın, öyle mi?
Ne yapalım? Vahap Bey var diye ölelim mi?
Yok canım, ne gerek var, öyle bir şey olur mu? Yani siz keyfinizi bozmayın, ben sizin yerinize de bozarım.
Tamam dur bir dakika, dur biraz.
Hadi hadi doktor oyna, bırak.
Ya bir dakika dinleyelim. Bozuldu kız.
Ben günlerdir sabahtan akşama kadar senin açıklarını kapatmaya çalışıyorum. Farkında mısın?
Kapatma o zaman İpek. Madem bu kadar zor o açıkları kapatmak. Kapatma, açık kalsınlar.
Kabahat benim, öyle değil mi?
Ya bakın kavga yok. Lütfen kavga etmeyin. Şey yapalım mı? Hep beraber kafeye gidelim mi?
Orhan ne diyorsun Allah aşkına? Elimdekileri görmüyor musun? Dosya bunlar. Ben şimdi bütün bu dosyaları alıp eve geçeceğim. Ve Tıbbi Tanı Departmanı'nın 2016-17 verilerini gözden geçireceğim. Neden? Ne kadar zarar etmişiz onları anlamak için. Niçin? Çünkü yarın Vahap Bey bana soru sorduğunda cevap verebilmek için. Değil mi? Ha ben niye mi evde çalışıyorum? Çünkü Vahap Bey benim odamı şu anda işgal etti. Oturdu kalkmıyor.
İpek gerçekten özür diliyorum senden ya. Ne yapalım ben yardım edeyim sana ya da gel benim ofisimi kullan. Ne dersin?
Doktor, yönetici olan o. Bırak, ne yapacaksa yapsın. Oynasın.
Zor. Yönetici olmak çok zor. Özellikle de senin gibi bir çalışanı varsa gerçekten çok zor. Görüşürüz.
Oo, gerçekten bozuldu ha. Ya Vahap bununla çok uğraşıyor. Çok bunalmış bu kız.
İyi, ne yapalım? O zaman gitsin ona bağırsın.
Ya sen hiç halden anlamaz mısın ya?
Sen anlıyorsun da ne oluyor? He, bak sana da bozuldu.
Bana da bozuldu. Senin yüzünden. Tadım kaçtı benim, oynamayalım şunu.
Oy, benim işime gelir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.